Evet arkadaşlar, bugün PvoPvP'nin 3. bölümündeyiz. İkinci bölümünden direkt sonra çekmiyorum arkadaşlar. İftarımı açtım, yemek yedim. Şu an tekrar video çekiyorum. Ondan sonra 4-5 bölüm daha üst üste çekeceğim de adam beni trollüyor. Daha ölmemek istemiyorum. Önceki konum gelecek serilerdi.
Rekt.
Şu anda konum yok.
Rekt.
Umarım güzel bir oyun olur. Aslında Hunger Games'e mi çeksem? Ha adam öldüm. Ha, videoya başlamışız diye ben başlamadım diye korktum. Birebir el atacağım. Hangisini oynayayım? Bunu oynayayım.
Rekt. Rekt.
Geldi adam.
Rekt.
İyi, sağ olsun.
Rekt. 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 Rekt.
Ah, yedi. Hoppa. Hoppala. Oha. Hoppa. Hadi.
Rekt.
Evet.
Rekt. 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 Rekt.
Of. F1 droplandı Minecraft. Alıyor. Hadi.
Rekt.
Aldı.
Rekt. Rekt.
Son eldeyiz arkadaşlar.
Rekt.
Hadi.
Rekt.
Evet, aldık. Oh yeah. Bunu koyduk ve çakmağım gitmiş şuradan. Önceki bölümde oraya çakmak koymuştum. Gidelim şuradaki adamları keselim. Ah! Abi nasıl da almadı? Ay ya, yapamıyor Switch. Hop! Oh, son anda. Ha, burada ateş vardı. Boş ver, şuradaki yukarıdaki parkuru yapacağım. Şunu bir arkacılık keyif.
Rekt.
Ama. Aa, kılıcını attım al. Ama ya. <laughs> Kılıcını attı, dur bir değiştireyim.
Arkadaşlar bu arada kendi texture pack'im. Ama hoş. Oo, güzel ek. Of, arkacı pislik ya. Öldüm. Abi yine video var. Tamam. Kaç geçiyor olsun? 40 geçe bitireyim şu an. 33 geçiyor. Aynen. 40-41 geçe falan bitsin video. Kanala video depoluyorum şu an. Umarım o yani bayağı bir video çekmeye çalışıyorum. Hunger Games daha demin çektim. Adamlar tuzak kurmuş bana. Yere Diamond kılıç falan atmış. Böyle Golden Apple. Sonra bir tane bina var. Shift'a basmışlar. Tam o eşyaları alınca beni öldürdüler. Çok sinirim bozuldu. Arkacılık yapam abi. Oyun droplandı abi. Tamam. Aa, büyük oyun kastı. Ama büyük, büyük ihtimalle kastı sizde gözükmeyecek. Çünkü sadece yani Fraps'te şöyle bir şey var. Oyunu kastırıyor ama videoda göstermiyor. Oynayan kişi de gösteriyor. 60 FPS full videoda olmadığım zaman 200 FPS ulaşıyor. Ha. 100'e çıktı iyi. 60'a düştü. Kötü. Al şu kılıcı. Ama alsana. Ha. Ha, iyi ki adamı kovalamışız. Şuradaki parkuru unuttum. Tamam, daha seni istemiyorum. Git başımdan. Ha, şimdi o beni kovalayacak. Allah'ın malı. Canım fullensin beyler. Direkt onları bodoslama dalacağım. Adam peşimi bıraktı. O da benim gideceğim yere gidiyor galiba. Şuna bir arkacılık gördü beni. Boş ver. Evet. Ah. Ah.
Rekt. Rekt.
O bol spam. GG. Abi kim ok atıyor? Aa. Aa, şuradan ok atıyor.
Abi adam beni rahatlıkla alır ama.
Rekt.
Aa, vurdum adamı.
Rekt.
Ama abi aa, öldüm.
Rekt.
O zaman diğer parkura gidelim. Zaten oradaki parkur troll amaçlı bir parkur. Ha, o parkur şu arkadaydı. Oyun 13 FPS'ydi, 60 FPS, 70, 100. 13. Abi yuh, 9 FPS. Hah, 40, 50, 100 iyi. Abi niye böyle kötüleşiyor? <clears throat> Hayda. Şunu 3 tini yapalım. Abi çok kötü kasıyor ya. Oynanacak. <gasps> Abi. Oynanacak gibi değil.
Rekt.
Kasarak Minecraft oynamaya çalışıyorum.
Rekt.
Bugün bilgisayar sabahtan akşama kadar açık durdu. Belki o yüzdendir. Of abi çok kasıyor ya. Dur bir texture pack'ten çıkayım, acaba texture pack yüzünden mi? Öldüm. Hayır, çıkmadım. Abi çok kötü kasıyor ya. Ha, zaten 2 dakikamız kalmış videonun bitmesine. Bir texture pack'siz oynayayım bir de. Normalde ok atınca dın diye ses geliyor ama şeyde benim texture pack'imde rekt sesi geliyor. Aa. Arkadaşlar şu hack mi anda ona bakarak ona kilitlendi ama yani. Dur şimdi anlaşılacak. Ha, hack değil galiba. Abi acayip kasıyor ya. Pingim 42, kötü. Aa, ölüyorum <laughs> galiba. Öldüm.
Ayarlardan bir şey mi yüksek? Dur Türkçe yapayım da ayarları düşüreyim. Türkçe. Ah, burnum kaşındı. Video ayarları kapalı kapalı. Buradan hızlı, parlak. Şunu 2'ye düşür. Ha yok, biraz düzeldi. Kötüleşti ya abi, niye böyle oldu? Şu anda 10 FPS ile oynuyorum oyunu. 9 FPS hatta. Şuradan görüş mesafesi T'ni 195 FPS sabit. Abi bu laglı adamı öldürebilirsem helal bana. Vurdum da adama. Abi 5 FPS'le Minecraft oynuyorum ya. Pingim 53. Of of of. O zaman bu videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, 4 müydü? Yok. Bekle. Üçüncü bölüm. Ha, üçüncü bölümün 3 veya 4. bölümün sonuna geldik. Beğen, yorum ve